Yapacak bir şey demiyorum şimdi.
Uzi peki Uzi kullanıyor musun yani peki silah olarak? Seviyorsun yani.
Sen şeyi gördün mü?
Oradan mı geliyor yani bu?
Soyla Uzi'yi.
<laughs> Şimdi ben de yeni gelen MG var ya, onu çok seviyorum. Ben de MG
Bu arada demeyecek 300 coins'i kayran çekilişi yaptım ya, kimse kazanmadı ha.
Hayda.
300 coins'i bir geri istiyorum. Hatta 600 coins olarak istiyorum. Bu arada hatta 3000 coins olarak istiyorum ya olan bunu. Bilgin olsun.
Mi yapayım adamı?
Çok üst düzey bir espri bu ya.
Olmadı. Kimse kazanmadı hayran kulübünü. Herkese merhaba arkadaşlar.
Oluyor ya
Karşınızda var. Yepyeni bir manyakla Psychedelic PUBG Mobile'cımızın bize paraları ödeyin, yeni bir silah skinini alın dediği bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bazen aga be Buzi.
Aga be. Ulan sayıyor da çocuk.
Karşınızda geliştirebilir sıkar el, sıkar ayak var.
Oo.
Bence güzel. Nasıl? Şu an Alihan şut koydu bile. Bayağı iyi kardeşim.
Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim.
Oğlum bak, skarel skal, skarel skal kafa olmaz. Skarel skar ayak. Ya da skarel skar göz. Skarel skar burun.
Yeter be kardeşim ya.
Bak senin yarısını yerim.
Oğlum gülmeyin lan.
Ben genel abi gülüyorum.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Evet abi.
Küçük zaten.
2 8 yükle, 3. 8 yükleme.
Aklıma bir video başlığı geldi arkadaşlar, iyi izle. Hazır mısınız chat? Hidayet beni iyi dinle. Hidayet'te burada yardım etmemiz lazım. Hidayet'in bize yardım etmesi lazım. Hidayet, sağ üst taraftaki UC 24.000 olduğunda hesaba giriş yapıyorsun. Sonra ben bir daha hesaba giremiyorum. Takipçim beni dolandırdı diyorum. Abi ben içerik makinesiyim ya. Süperim ya. Oğlum süper ya. Oğlum gerçekten.
Oy, o neymiş öyle?
Onunu satayım ya. İşte bu oğlum ya.
Chat gördünüz mü onu chat?
Hidayet gerçekten yapıyormuş şunu.
Yani harbiden gerçekten yapıyor.
Az önce Rozhok'ta düşürdüğüm tipler geliyorum üzerinize. 3 kişi olun 5 kişi olun fark etmez. Hocam sağdan da biri sıkıyor. Şu an sıkıntıdayım. Bombalar mı atacaksın bana? Hocam 14 mermi. 14 mermi kaldı. Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin? Bekle reload. Reload reload dur. Yapma. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
Amına koyacağım ya.
60 TL ne olacak?
Gel 60.
Tamam.
Allah'ım. Vanessa kalp krizi geçirttireceğim. Nasıl açıyoruz?
Saat
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Doğum sancısı şey.
Veriyor.
Basıp tutamıyoruz mu?
Ne yapıyorum?
Hiç mi rahatsız etmiyor? Açıyorum Arkadaşlar bu arada bu challenge'ı ben kazandım.
Nasıl ayakta durmak ne kadar mantıklı.
Titriyor lan.
Hı.
45. İyi misin?
Hı.
Niye konuşmuyorsun?
Konuşurum.
Ne yapıyor lan bunlar?
Vali çok değişik.
50 şu an 50. Nasıldı?
Vale çok değişik çocuk.
Ha?
Hayattan beklentisi yok gibi ya. Ama
Bak gördüm. Lan gözümü kıstığımda şey gidiyor baloncuk. Ne yaptın? Oraya yattın he. Seni indirmem için görmem gerekmiyor. Hislerim yeter.
Ver.
Bu kim ya?
Tamam ilk az önce böyle oldu. Büyük ihtimal şimdi verecek. Allah'ım lütfen. Amin.
Ben anlamadım dilini, Türk değil herhalde.
Türkçe konuşuyor ya.
Orospu çocuğu mu?
Tamam bak içime doldu, içime
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bir dakika. Ne oldu? Kim dedi onu? Amına koyayım kim dedi lan onu?
Ne dedi ben anlamadım.
Bir dakika bir geri alsana. Amına koyayım bak buradan bir dediyse. Bir dakika bir dakika al bakayım be abi.
Oğlum kim?
Al be al başla lütfen. Al.
Ne oluyor?
Bir şey diyeyim mi bak. Bunları vermezse yapayım yapıyorum.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika dur dur. Bir dakika oğlum kim dedi?
Kimin olduğunu biliyorum ben bak.
Ne?
Kimin olduğunu biliyorum.
Ben de biliyorum kardeşim.
Bir şey demiyorum ha.
Bir dakika.
İçime doldu, içime doldu. Bak yani 20 hissim mi 31 Mart bilmiyorum ama hissim çok kuvvetli. Bunları vermezse bak ne dedim bir dedim.
Bir şey çıkmaz. Aa dur burada durmuyor. Bir dakika kim ne dedi ben anlayamadım kulaklıkta.
O Rus bu çocuk.
Ha, o Rus bu çocuk mu dedi.
Onu kim dedi? Videoda mı? Ben izlemedim videoyu da. Kim dedi?
Bu sefer diyorsun o yüzden dedi o bak.
Sen mi dedin? Amına kodumun nitosu. Bak mısın ya bak.
Ne oluyor abi? Ben Aa küfürsüz diye.
Yani hayır niye küfürsüz? Adamın başına baksana ismine.
Küfür yok kardeşim, küfür yok.
Oğlum Uzi'ye niye ona Uzi'ye yarak diye yapmışlar?
Abi yarrak diye Uzi yazmış yemek.
Uzi'ye karşılık vermiş.
Hayır.
Discord hiç iyi değil. Discord hiç iyi değil.
31 Mart bilmiyorum ama hissim çok kuvvetlidir. Bunları vermezse bak ne dedim bir dedim.
Verdin o.
O ne lan?
Nasıl yani? Niye böyle oldu ya?
Aa.
Bu çocuk Türk ama ben biliyorum.
Ben bu çocuğu gördüm, klipte oynuyor. Gördüm ben bunu.
Onu da gördüm evet.
Aynen klipte oynayan çocuk.
Bu şey değil mi o güzel ceketli olan?
Ne diyorsun Fuat abi?
Aga be.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adamlar ilkten zıpladı. Sonra ben bunların yanına gittim. Bir tane bana sıkmaya başladı. Dedim ki bu kulübeye gitmişler. Üçü de Victor Reis bu arada. Dedim ki bu piçler kesin böyle çekiyorlar, beyitliyorlar. Türk değiller diye düşündüm. Gideceğim dedim, Victor Reis pusu atacaklar. Ben de molotof attım. Meğersem hepsi Türkmüş. Benim izleyicimmiş bak. Ben çok fazla düşünmüşüm. Aa, öldürer lan.
Şarkı sıkıntı. Şarkı çok sıkıntı.
95 oldu kanka. 1600'e şey alıyorsun oradan, set alıyorsun.
E buradan set alınır ki kolay. 315
Ve 90 UC yani. Bedava gibi bir şey.
Oğlum böyle böyle alınır mı oğlum bu?
Şu an 600 birikti.
<laughs> Yani,
artık bu kumara girdik. Mecbur alacağız.
Yani şöyle söyleyeyim kanka, aklımda da manyak bir fikir oluştu bu arada, biliyor musun? Ben 90 UC'ye bunu açsam, tamam mı? Mesela açıyorum. Kaç tane geldi?
Oğlum da sürekli bir şeyler anlatıyor ya, bayılıyorum ya.
75, 90, 105 tane geldi, tamam mı? Şundan 6 tane, 10 tane, 100 tane alabiliyor muyum? Ha alamıyorum lan, manyak. Tamam şaka yaptım.
Salak, yemin ederim geri
La ne hesapladı bu?
Onu vurma, o adam benim amcam. O adam
abi.
Şey diyor
o adam vurma, benim amcam.
600 zannetti.
Ya 120 UC'ye sandık var ya, klasik sandık.
Evet.
Onu 90 UC'ye çıkarmaya çalışıyor. Ama sarısı alınmıyor ya, belli miktardan sonra da sandık parçacı alınmıyor.
Sen anlatınca hiç bok anlamıyorum Yiğit. Sen niye böyle peltekleştin?
Yani bir dakika ya, niye anlamadın Allah aşkına?
Sen gene bir peltekleştin.
Yani bir tane klasik sandık 120 UC ise orada bir parçacık da zaten 6 ise Mantıken 60 tane parçacık çıkıyor.
evet.
O zaman da 120 tane ağacı çıkıyor. İki tane sandığı 90 UC'ye çıkartıyor yani.
Tamam, mantıken mi abi?
Mantıken.
Abi yani sen abi boş ver abi, sen klip çek o zaman, tamam.
Aptala bak, kıskanç köpek kudur.
Yesu arkadan çayını izlerken kıskanıyordu abi, ben fark ettim onu zaten orada.
Nurettin Kozan mı senin amcan? Amca. Amcam mıydı?
Abicim Şafak'ın sesinin fazla gelmesinin nedeni şey, ikisinin de evi boş amk. İkisini de %200'dü %100'e indirdim. Konuşun bir daha.
Bak evin mi boş?
Piyanom var.
Piyanom.
Akustik bozulmasın diye.
Ev boş mu kaldı?
Öyle kardeş bak. Neyse dur izleyelim, ben sonra çekim yapacağım.
Vales, Bu mezar taşını Nurettin amca için
Tamam.
Amca.
Bu mezar taşı hep onun için kalacak Vales burada. Ve senin için onu tam bir mezar... Ah fırlat yaptın.
Amcama mı attın?
Hayır! Amcanı atmadım. Lan tava nerede? Vales tava amcana girdi.
Oo.
Ya, bak tamam. Şimdi gel kızım.
Oğlum sen neymiş?
tamam. Senin yerine ben
Bu da tatlı köpeği bunları alet ede.
İşkence ya.
Bak her şey baban için, tamam mı? Eğer pazarlaşmaya gideceğim.
Ay bakamayacaksan almayacaksın.
Hayır.
Abuse ya, bu bildi.
Hayır, ne yapıyor Bundan sus bir sus.
Bu
Bundan 6 ay önce sen Kendi şeyi köpeğini bağlamadım mı koltuğa video çekeceğim diye kıyafet değişimi uğruna. Ha, izlenme uğruna Barışçı.
Ben köpeğimi 25.000 TL'ye satın almadım kardeşim.
Lan ne alaka? Ne alaka?
İmsi ile hayatımızı devam ettirmek için bir takım bedeller ödüyoruz. İmsi de bu bedeli ödüyor. İçeride öyle beleşe yemek yok kardeşim. İmsi de bir bedel ödemek zorunda diye düşünüyorum. Ve ödedi köpek. Gayet mutlu a**ayım.
Abi ben de bedel ödüyorum işte.
Bu köpek Bu köpek oynanmış köpek.
adam kıyafet giydi.
Bu deney köpeği kardeşim bu. Söyleyemiyorum da.
Bayağı bedel ödenecek o zaman 25 bin çıkana kadar.
Hayır, 25 bin çıkana kadar bu köpeği kaç tane TikTok videosu göreceğiz acaba?
Gel tamam. Senin yerine ben takayım. Tamam bekle. Senin yerine ben Bak bile takamıyorsun.
Parası kolay çıkmaz ha.
Bak her şey mama için, tamam mı? Eğer
Ne oluyor?
Her şey mama için diyor bir de. Kardeşim 25 bin TL ödemişsin.
Ne yapayım?
Bir 10 bin TL'likte baba al eve yani.
Yakında donate bar da açar ha arkadaşlar işte jürinin mama parası.
Mama alacağım, tamam mı? Bas bakayım.
Aha bak.
Temkinli bak. Tamam da kızım.
İnek olsa bu kadar faydalanmaz.
Kızım.
Allah Allah.
Eğer bunu basarsan sana gideceğim, ıslak mama alacağım, tamam mı?
Islak çekeceğim mi?
Bir hareket edeceğim. Havada uçarken bir de arabaya.
Oo, bir dakika.
Burada bu arada isteyerek bunu yaptım. Videoda söylüyorum, Alihan koymuştu inşallah. Çünkü son adamların hepsi bot anasını satayım ve videoyu da yetiştirmem lazım. Ben de tak diye. Nasılım?
Oy.
Hadi.
Kalse bu videoyu izlemiş belli oldu. Ama tabi.
Bu çocuk Türk arkadaşlar. Kripto oynayan da bu.
İstemezseniz hayat size istemediğiniz her şeyi verir. İstemeyin.
Kanka o zaman ben...
Bu kadar basit ya.
Kanka o zaman ben buradan vektör istemiyorum.
İstem ama gönülden isteme. Sen isterken ben bile anladım.
Yok kanka çıkmasın yani. <laughs> Oha harbiden vermiş.
Oo, ne oldu lan?
Oğlum Hidayet yanlışlıkla girdi, yanlışlıkla girdi. Yok yok yanlışlıkla girmişti Ya.
Ay.
<laughs> Gülüyorum, kurguda yapamıyoruz.
Ne oluyor?
Lan nasıl ne oluyor? Görmedin mi? Aynı klipte girişimki gibi.
Bak. Adam sabri.
Lan. O ne?
Adam dönüp vuruyor galiba seni.
Hayır hayır, adam dızcı. Efsane dızcı. Arabamı alıp çalıyor. Oğlum nereye? Lan nereye?
Oha. Lan bir şey seni indirip vursana ne?
Oha! Alihan oha! Oğlum annem de izliyor lan bu videoları.
Lan nereye?
Şeyi söylemeyi unuttum.
Ne oluyor
Rakiplere saldıracak da bir tane.
Öyle dedim kanka.
Alihan da ne koyacağını şaşırdı artık.
Hayır hayır.
Yan yana gezecekler.
Hayır.
Diğer sıralama oynayanları oynayacak.
Oynayanları Ghost onları vuracak.
Ha bak.
Hileler.
Bak. Bakın şimdi arkadaşlar.
Bir şey,
Kapı benim kapım değil arkadaşlar.
Yo benim de açtım bak.
Oğlum çarkta zevk yok diyorsun. Ne olsun istiyorsun? Çark twerk mı atsın sana ben? Allah çark sana nasıl zevk verebilir ki? Hepsi PUBG Mobile'in yaptığı bir yapay zeka.
Ama öyle bir saçma birisi yorum yaptı geçen Çark zevk vermiyormuş.
yani yayında. Ne yapsın abi çark? O yüzden yani ne yapar yani, ne çevresin üstten kartlar gitsin.
Arada bir PUBG Mobile'in yerine koymak lazım
yapsın falan, oradan sana silah mı versin? Verilmiş gibi yapmasın, vermesin.
Abi Alihan biraz daha eğlenceli bir çark yapsaydı hemen oynatsaydı çarkları falan.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs> Çok güzeldi bu arada. Güzel güzel güzel. Devam, eski yerimize geri geçelim. Maçımız da oldu kardeşim. Maçımıza dönelim.